Okuma rekorunu kırmaya geldik, kıracağız.
Birazdan girişler başlayacağız. Saat 4 civarında rekoru kırmış olacağız. Çok heyecanlıyız.
Sonra rekor denemesi başladı. 35 bin kişi hep bir ağızdan Ahmet Arif'in şiirini okudu, Anadolu'yum ben dedi.
Haydi bismillah başlıyoruz. 1, 2, 3.
Önce Türkçe, sonra Kürtçe, Zazaca ve Arapça.
Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher sabah uykularımı.
Rekor için bir de sürpriz konuk vardı. Kürt müzisyen Civan Haco telekonferansla onların yanındaydı. Şiiri başından sonuna başarıyla okundu, rekor kırıldı. Guinness'e Şanlıurfa'nın da adı yazıldı.
Ben de 10 saat haber okusam belki benim de ismimi yazabilirler. Hiç.